Niggas in my grill tryna phase me.
Aynı be Faruk, ne yapalım? Aykut sen ne yapıyorsun? Aykut? Aykut abiye ne oldu? Efendim? Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu? Abi 18 olduk artık. Bak şimdi sen benim gözümden yere acil bir iniş yaptın. Şimdi sen 16 yaşındayken biz kaçtık? 23. Şimdi sen 18 oldun. Biz kaçız? 25. Arada bir değişim görebiliyor musun? Göremiyorum abi. Ama ne hikmetse ben çok görüyorum. Doğru Aykut abi. Sen nasılsın? İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Bunlarla okuyacağız 4 sene ya.
Yüksek kreş resmen abi, kreş.
Aynen. Çocuk gibiler abi ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Arkadaşlar bir sınıfça tanışma partisi yapalım diyoruz. Sosyalleşelim, birbirini tanısın insanlar.
Parti diyorlar abi.
Abi ben öldürseler gitmem ya bunlarla partiye falan.
Ben abi yine çok saçma bir gün ya.
Arkadaşlar sınıfça bir piknik yapalım diyoruz.
Abi pikniğe mi gidecek şimdi onlar ya?
İsmini yazdırsın katılmak isteyen.
Şaka gibi ya. Kilime milime otur.
<laughs> Mangal falan.
Arkadaşlar hep beraber Duman konserine gidiyoruz değil mi?
Abi gitmeyelim var ya. Hep bizi konuşuyorlar bence.
Kesinlikle abi, arkadaki ikili forever.
Arkadaşlar Kuşadası gezimiz var, haberiniz olsun.
Saçma! Oğlum okul bitti, bir mezuniyet falan yapmıyoruz mu sınıfça ya?
Bilmiyorum ki. Neydi lan şunun adı? Şşt, sakallı. Bu organizasyon işlerini sen ayarlıyordun. Mezuniyet yapmıyoruz mu?
Oo, biz geçen hafta yaptık.
Abi kep mi attınız ya amele gibi?
<laughs> Cübbe mübbe giymişler.
<laughs> Senin ben koyayım.
Ben seni tamam mı? Burada cool olacağız ya, sosyopat olduk.
Lan senin yüzünden üniversite mi okuduk? 4 sene mahpus hayatımı yaşadık belli değil.
Geçelim. Çocuklar size bir haberim var. Tayinim çıktı. Maalesef seneye sizlerle birlikte olamayacağım. Hocam gitmeyin lütfen. Üzülmeyin hemen. Kim bilir? Belki bir daha denk geliriz. Şeytan görsün yüzünü ya. Hocam ne olur kalın. Gitmeyin.
Arkamı dönünce ne yaptığınızı bilmediğimi mi sanıyorsunuz ha?
Konuşma.
Eşek herifler.
Arkadaşlar bence kesin aramızdan biri hocaya her şeyi söylüyor. Vallahi bence de biri söylüyor aramızdan, bulursam var ya bak onu çok kötü yapacağım.
Öyle diyorsun da belki sen söylüyorsun. Nereden bileceğiz?
Ben ne söyleyeyim oğlum, ne bileceğim senin söylemediğini?
Belki de sensin. Nereden bileceğiz ki?
Belki de sen söylüyorsun kardeşim, senin nereden?
Senin söylemediğin de malum, suçu bana atıyorsun da.
Hocam bugünkü raporu getirdim, buyurun.
Teşekkürler Neriman, sağ ol.
Bir de oraya yazmadım ama siz sınıftan çıktıktan sonra Aykut arkanızdan iki kez böyle böyle yaptı.
Pekala, tamam. Ben ders anlatırken gözüme saatiyle ışık tutan çocuğu bulabildim mi?
Onu hala bulamadım hocam.
Ne demek bulamadım Neriman? Rotring kalemini bırak. Görevi senden alıyorum. Bana son bir iyilik yap ve arkadaşım Merve'yi buraya gönder. Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum.
Özel hoca mı?
Evet, seneye sınavım var. Haftada 2 gün gelip sana matematik anlatacak. 22 10'a. Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın. Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum, göremiyorum ya. Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı dikme indirsen. Dikme. Tamam, indireyim hocam. Ha, gerisi basit zaten. Formülü uygularsın. Ben balkonda bir sigara içip geleyim.